Arkadaşlar, bugün Blox Fruit oynuyoruz. Tabletime ilk önce bir şarja takayım. Hemen başlayalım. Bugünkü bugün bir şey yapacağız. Rumble'ı kasacağız. Şöyle koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Normalde bir sürü mitikimiz vardı ama işte Rumble yedik. Hatta bu Rumble'dan önce şey vardı. Ee, adı neydi? Ha, Doğuk vardı. Şimdi Rumble var. Envanterim böyle. Ya niye böyle gözüküyor bilmiyorum. Ya, açıl, tam yüklenemedi oyun. Şöyle özelliklerimizi göstereyim. Gelme gelme. Şimdi bir şöyle var. Ay lan, ne oluyor? En iyisi bir oyun yüklensin, öyle başlayalım. Baksana yani lan. Acaba şunlara meyve istiyorum desem verirler mi? En meyvem ay ne olur. Ne olur. Ne olur. Oyun yüklenene kadar şunlardan meyve alarak. Yani panik anlıyorum. Şu an video çekiyorum, sonra göstereceğim sana. Sağ ol. Al lan. Meyve. Bu ne lan? Bu kim? Yok. Bir bakayım şuna geçelim. Aa, bu bizim arkadaşımız değil miydi? Aa, evet, arkadaşımız. Arkadaş arkadaşımız işte. Koyuluyor mu? Oo, bu da bu da bu da istiyorum. Bu da. Ama ha, şaka demiş.
Hı. Bu da istiyorum. Meyve. Ayağını yiyelim. Ne olur. Aha lan, lan. Oyun yüklendi. Lan niye yazılmıyor? Kare olurum. Oo. Diyorum. K olurum. Ne olur. I, A, I, N, N, yalim. No. Do. I to do A, A, B. Eşek. Ejderha gölü. Bu yazmış. Lighting over. Bakın. Ejderha. Balık tutma mı? Balık mı tutabiliyor? Ama ben tablet niye bu kadar kasıyor? Normalde çok iyiydi. Bir altmış F P S falan oluyor. Veya elli beş F P S falan. Kaç saniye? Konsolda olmasaydım konsoldan çekerdim videoyu. Aslında robot robot ama. Post yok. Post yok. O zaman şuraya gideceğim. Benim level'ım çok az arkadaşlar. Bana birisi meyve versin ya. Çok istiyorum. Şapşal arkadaşım bittiklerin hepsini yemiş. Bayağı takaslamış. Şapşik. Ya. Çık şuraya. Çıktım. Hmm.
Boss nerede? Buradaki boss da mı gelmemiş daha ya? Yoksa burada mı değildi? Ay enerjim bitiyor. Burada bu en iyi kılıcım değil. Rengoku var en iyi kılıcım. Hem de birinci özelliğini açmışım. Hadi biz kasalım. Allah düştüm. Bunlar ne diyor? Ne diyor lan? Ha gelmişiz. Bizim level'ımız burası değil ki aslında. Geri mi dönsek? Evet geri döneceğim. Ne kadar aptalım ya. Ya tablet sırf video çekiyorum ya. O yüzden donası geliyor. Lan bu kadar mı gidiyordu? Lan bunu sesi almam gerek. Nereden geldi lan bu? Lan anlamadım. Oha. Nasıl? Ya ben şu şeyleri nasıl biriktireceğimi bilmiyorum. Şu şey. Bunu beş yüz yapmam lazım. Birkaç para almışım ama yapıp Neden bu kadar? Bana altı böyle şeylerden bana verdim. Bakın. Altından önce meydan dur ondan önce. Mamut dur ondan önce. T-Rex ondan önce. Gravity ondan önce. T-Rex ondan önce. Ondan önce. Portal ondan önce de Gravity'ydi. Ama Venom ve Shadow'um da vardı. Arkadaşım bir kere Leopard ve Yeti'de almıştım demişti de Gravity ile takasladım demişti. Ama sonradan şaka şaka demişti. Ben onu tam yani kızdığım için mi dedi yoksa gerçekten şaka mı bilemedim. Şöyle görevimiz çok.
Hmm. Aha şurada. Yükseltici olsun. Bu arada vuruşları içimizden geçebiliyor. Ama bizim sevi yani onların seviyesi bizden daha çok olması lazım. Bak. Aa, doksan dokuz yaptık. Aklıma ormanda doksan dokuz gece geldi. Onu da sonra bir videosunu yaparım. Gelme lan, git. Tamamdır. Devam ki. Kim ne gelmiş? Ya bu git. Hayır, yanlış özellik yaptım. Çok yavaş vuruyor. Şuna bakın. seksen dört oldu. Bu zaten normal flash da. Direkt şöyle bir flash var. Ay. Hoppa. yüz altmışıncı özelliği çok güzel. Ama yani C çok güzel bir özellik ama daha açmadım, bir de V'yi unuttum. Bakın uzuyor sonra da ya. Eşek sudan gelene kadar döveceğim seni. Hatta böyle döveceğim. Hoppa. Hayır ölme. Ölme. Bir şey fark ettim. Ha. Ben toprak yaptım sandım. Fırtına. Allah.
Oh, ben leopard istiyorum. Aslında yeti çok daha çok istiyorum. Ama leopard da fena değil. Normalde canlı yayın açacaktım da oyun izin vermiyor. Vur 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 vur. Lan, ha, oldu. Bir tane daha keselim. Işına bakın, çok güzel değil mi? Allah. Ya. Bir ejderha yapma ha. sekiz yüz yedi level olduk. Buradan fiyata basacağız. Ona sırayla yapıyorum. Silah hariç hepsini basıyorum. Aslında silahımız da var da. Bakın bazooka. Yine de kullanmıyorum. Buradan görev alalım. Belki fruit açarız. Şansımıza. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ben bu trade'lerim çünkü bayağı iyi şeyler veriyorlar. Perm, perm leopard veren bile olmuştu. Hatta birisi kitsune verdi ben sunucudayken. Acaba yakınımızdayken yapsak daha çok mu hasar vurur? Ya. Daha az vurdu. Hoppa. Öldür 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 öldür. Hoppa. Hop patlıcanlı keteşko. Elektrik. on beşinci dakikaya gelmişiz. Yuh. Video çok uzun olmuş. Ama bana hala çok kısa geliyor.
Bunu. Aa, ya. Join olalım. Luxury değil mi? Bize yardım edecek herhalde. En son Duke V iki yardım et demiştim. Giriyoruz. Belki Lightning, Lightning V iki yaparız ve ikisinin Z'si çok iyi oluyor. Ama ejderha şey oluyor, etrafımızda dönerken bir an birisine itiliyoruz, oradan onun bir güzel dövüyoruz. Sanırım bu açılana kadar beş saat olacak. Oo, lambır lambır. Ben en iyisi videoyu durdurayım, açıldığında başlatırım. Veya videoyu yanlışlıkla kapatma olasılığım da var. Hangi tuş bilmiyorum. O yüzden bırakacağım. Açılmasını bekleyelim. Açılır ya. Şimdi C ikiye geçtik. Ay. Ben de o sırada kazı yapacağım. Aa, burada kontrolcüm varmış. Bakayım şarjım kaç? on altı ya. on altı olmasaydı Xbox kontrolcüme bağlayacaktım. Zaten kontrolcüye bağladığımda şarjı çok hızlı bitiyor. Yani tabletin. O yüzden kalsın. Bluetooth'la bağlarım da iPad olmadığı için kabul etmiyor. iPad'im var ama o da bozuk. Kendisi bozuldu. Aa, Atlas varmış. E nerede K S bakmak? Eyvah K S. Selamun aleyküm. Atlas tıkla. Ya şu çarpıyı tıklayamıyorum. Heh, tıkladım. Ben. Ya. Heh. Anlamadım gitti. Biz şimdi boş boşuna geldik ya.
Trade yapacağım. Bazen Light'a iyi şeyler veriyorlar. Çok kişi seviyor. Bu arada normalde Dark the Fruit'un birisi Light'la kabul etti benim için. Normalde vermeyecekti. Ona buradan teşekkürler diliyorum. Bu benim normalde ceketim var. Bir de benim boyum böyle uzun değil. Benim karakterim Blox Fruit değiştiriyor. İzleyenlere teşekkür ederim. Sanırım bu video bu, bu kadar yeterli. Normalde canlı yayın açacaktım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.